Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kaptanhane YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere Minecraft bilgisayara nasıl ücretsiz bir şekilde indirilir onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanalımda farklı oyun içerikleri mevcut. Eğer siz de benimle birlikte bu oyunları oynamak isterseniz herkesi kanalıma bekliyorum. Ayrıca oyun istek ve önerileriniz olursa lütfen yorumlarda belirtin. O oyunu birlikte oynayabiliriz. Ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Ama Minecraft oyunu merak ediyorum. Bir gün ayarlarız, o gün birlikte oynarız. İster canlı yayınlarda, ister video içeriklerinde beraber oynayabiliriz. Arkadaşlar arama motoruna Legacy Launcher yazıyoruz ve ilk çıkan siteye giriyoruz. Burada Download Windows seçeneği var. Buna bir kez tıkladığımızda bilgisayarımıza indirmiş oluyoruz. Arkadaşlar dosyamız indi. Bir kez tıklayıp çalıştır diyoruz.
Kaptanhane her gün var
Burada yönlendirmelere next diyerek devam ediyoruz. Ve yüklememiz başlıyor.
Motor sesi ruhumu sarar. Sen de gel bak ne kadar harika.
Evet, şu anda bilgisayarımıza yüklemiş olduk. Şu anda bir güncelleme yapıyor. Arkadaşlar böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Buna tabii ki anladım deyin.
Hanedeyiz, sen neredesin?
Oluştur ve düzenle diyor. Artı butonuna bastığımız zaman burada bedava ve şifresiz. Burada kendinize bir isim belirliyorsunuz. Arkadaşlar hesabımızı oluşturduk. Daha sonra buradaki ana menüye dön butonuna basıyoruz. Yükle ve oyuna gir. İşlem bu kadar arkadaşlar.
Hadi gel yanıma otur. Ekranın başına geç ey ahali. Eşlik et bana kaptan.
Devam dediğimizde şu anda menüdeyiz arkadaşlar. Burada artık tek oyunculu, çok oyunculu olarak oynayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Minecraft ve diğer farklı oyunları birlikte oynamak için sabırsızlanıyorum. Herkesi kanalıma bekliyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Çok sağ olun. Saygılar.
Kaptanhane, kaptanhane.